Sen şikayet ettin. Aklınca annenin intikamını alacaksın, öyle mi?
Ne siz beni biliyordunuz ne ben sizi biliyordum.
Bugün bana geldi. Kerim'le ilgili bir şeyler söyledi işte. Duru'ya mı aşıkmış?
Marka da krizde değil mi yani? Belki Berrin Aksoy'u ben kurtarırım.
Yalan dizisi yeni bölümde neler oluyor? Dizinin yeni bölümünde öncelikle Kerim yaşanan son olaylardan sonra Hazal'ı terk ediyor. Yeni bölümde Hazal'a ilk teselliyi Kadir veriyor. Bu sırada Haluk, Melike'yi Duru'nun annesi olup olmadığını kanıtlamak için D N A testi yapmaya zorluyor. Elbette ki Berrin bu durumu engellemek için elinden geleni yapacak. Öte yandan Duru gittiği çiftlikte attan düşüyor. İşte her şey burada ortaya çıkacak diyebilirim. Peki sizlerin yorumları nedir? Düşüncelerinizi aşağıda bekliyorum. Yalan dizisini sevenler videoyu beğenmeyi unutmasınlar.